Adam var.
Dur dur dur, uçuyorum oraya. Balkonda balkonda. Hemen aldım bunu. Sen ne yapıyorsun burada ya çocuk?
Aga vurma aga. Rank kasıyorum. Vurma vurma. Bitirme. Sesim geliyor mu? Rank kasıyorum.
Neden vurmayayım?
Fatih on puanım kaldı.
Arkadaşın nerede arkadaşın?
Arkadaşım Yasnaya karakolun orada.
Arabası var mı arkadaşının?
Arabası yok, koşarak geliyor.
Amigo arabayı getirsene kanka. Beni arabanın üstüne çıkar kanka. Yasnaya doğru sür.
Bitirme beni kanka. Çok az kaldı.